Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize olsun. Ee, bugün bir konu işleyelim istedim. Ee, güvercinimizle sizlerle sohbet etmek istedik. Evet, diğerleri de geliyor yavaş yavaş. Onlar da sohbete iştirak edecekler. Süleyman Aleyhisselam'ın sohbet ettiği gibi <laughs> bizler de hayvanlarla sohbet etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Rabbim bunu güzellikleri bizler için yaratmış. Şu güzellikler gördüğünüz gibi Rabbim ne güzel yaratmış. Rahmetiyle, bereketiyle her tarafı kuşatmış. Hayvanı, beşeri, yıldızları, burçları, insanların anlayabilmesi, hakkı ve hakikati görebilmesi için yaratmış. Oksijeni, yıldızları, burçları, göğü, yeri. İşte insanoğlu bu güzellikleri